Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Denklemler ve eşitsizlikler ünitesinde test 13, ünite testi 4'e geldik. Bu tarz soruları üslü sayılarda mutlak değer konusunda da çok sorarlar. Burada senin görmen gereken şey tam kare. Mesela x kare artı 6x. Bir tam kare görmek istiyorum. Şöyle bir kalsın. Artı bunun yanında bir de ne var? Y kare eksi 8y. Bunun tam olması için bak birincinin ikincinin çarpımının iki katı 6 ya. İkinci 3 olacak. Birinci zaten x. Demek ki bura olsa x artı 3'ün karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı eksi 8 ise 2'ye bölü eksi 4. Birinci zaten 1. Ya ne olacak? 16. Peki bura ne oldu? X artı 3'ün karesi. Bura ne oldu? Y eksi 4'ün karesi. Şimdi ama dikkat et, kafama göre yapamam. Bunu kullandım, bunu, bunu, bunu kullandım ama 25 var. 16, 9 daha 25, dengeyi bozmadım. Yine 0. Sadece düzenledim. Bunun sonucu 0. Çift değer, çift kuvvetli ifadeler negatif olamayacağına ve sonucu 0 olacağına göre ikisi de 0 olmak zorunda. 0'ın karesi 0'dır. Yani bu içeriler 0. X artı 3 0 ise x eksi 3, y eksi 4 0 ise y 4. Ç, K ikililerden oluşur. X eksi 3, y 4 olan ikili dışında bir çözüm kümesinde eleman yok. Bir Adana. Normalde bir eşitsizliği çözerken ne yapıyordun? Kökleri bulurdun. Bunu yapan 0. Kök, yani 0 yapan değer 0. Fx'in kökü x eksenini kestiği noktadır. 2. Yani kökler 0'a 2 olacak. Şimdi 2'den büyük değerler için ne oluyor? Bu pozitif zaten. Fx 2'den büyük değerler için negatif. Artı eksinin çarpımından eksi. Kök gör değiştir, kök gör değiştir. 0'dan büyük olduğu aralığı arıyorum. 0 2 aralığı. Eşitlik olduğu için bunlar da dahil. 0, 1, 2, 3 tane sağlayan tam sayı bulunur. 2 Ceyhan. Fonksiyon işaret tablosu aşağıdaki gibidir. İfadelerinden hangileri verilir diyor. Şimdi f eksi 2, eksi 2, x yerine eksi 2 yazdım, sonuç ne olmuş? Pozitif. Negatif değildir. Niye pozitif değildir, pozitiftir diye sormaya dersen, negatif değildir demek sıfıra eşit veya daha büyük demek. Sıfıra eşit değil var. Negatif olmayanı sıfıra eşit veya daha büyük olan soruyu eksi 2 yazdım mı ne oluyor? Sıfırdan büyük olur. 3 yazdım mı 2'nin 3 arasında negatif olmaz. 4 yazdım mı tam 0 yapıyormuş. 0 eşitliği de dahildir. 1 ve 3. 3 Edirne. Şimdi fonksiyonun işaret tablosunu yaparken ne oluyor arkadaşlar? Bunlar kökler. Bu kökleri topla. B eksi 3 kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne çıkar? Eksi b bölü a'dan a çıkar. Kalsın. Tabi böyle temiz şekilde yazarak kalsın.
Kökler çarpımı eksi 3 ile b'yi çarp eksi 3b. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 6'yı eksi 1'e böl 6. B buradan eksi 2 çıkar. B yerine yaz. A'da eksi 5 çıkar. Toplamları eksi 7 olur. Yanlış şıkkı işaretledik. Dikkat, 4 Adana. Denkleminin reel köklerinin olmaması için ne olmalı? O zaman delta sıfırdan küçük olmalı. B kare, şunu içeri atarak yapabilirsin. X kare eksi 2m eksi 12x artı m artı 66. Yani kare aldığın zaman eksi de artıya döneceği için şuradaki eksinin bir önemi yok. Bunun karesi. Bunun karesini alalım. Şu yana not düşelim. B kare eksi 4ac sıfırdan küçük. B kareyi buluyorum. Bu B diye karesini alalım. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı. Yani 48 mi? Artı ikincinin karesi 144. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C. Bu delta sıfırdan küçük olacak. Şimdi 4m kare eksi 48m artı 144. Eksi 4'ü içeri dağıtırsam eksi 4m eksi 264 küçüktür 0. Son düzenlememizi yapalım. 4m kare eksi 52m eksi 120 küçüktür 0. En sade hale getirmeden işlem zordur. Her tarafı 4'e bölersen m kare eksi 13m eksi 30 küçüktür 0. Bunun çarpanları da m eksi 15 ile m artı m artı 2'dir. Kökler 15'e eksi 2. Eksi 2 15 cırt cırt. Başka sayı pozitif pozitif eksi pozitif. Ne olması lazım? M'nin delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Sıfırdan küçük olması için de m'nin ne olması lazım? 2 eksi 2 ile 15 aralığında olması lazım. 5 Adana. Güzel. Buradaki ince nokta sorunun kritik yeri. Çünkü çoğu öğrenci orada yanılacak. Dikkat et. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre falan falan. Şimdi dikkat et. Çift katlı kök var. O zaman ne olacak? Tam kare yani delta 0. Delta hesaplayalım. B kare eksi 4AC eşittir 0. A kare 16 ise A4 ya da eksi 4 olur. A4 iken 4 yazarsam x kare eksi 4x artı 4 x eksi 2'nin karesi yani kök yani k 2'dir. A eksi 4 iken de k eşittir eksi 2'dir. Şimdi 0 eşitliği burada veriyor olayı. A artı k toplamı en az eksi 6 mıdır? Eksi 4 ile eksi 2'nin toplamından eksi 6 sağlıyor sonuçta. A ile K'nın toplamı en fazla 6'dır. 4 artı 2'den 6 gelir. İşlem hatası yaptık mı diye bakıyorum. Tamam, doğru. A bölü K 2'dir. Yani A K'nın 2 katı mıdır? Evet. 4 2'nin 2 katı eksi 4 eksi 2'nin 2 katı. Bu da doğrudur. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. 6 Edirne.
Şimdi dikkat edelim. Çözüm kümesi. Hemen bunu ben görüyorum ki bu x eksi 3'ün karesi bölü x eksi 2 küçük eşittir 0. Bunun kökü 3, bunun 2. 2, 3. Ama dikkat et, tam kare olduğu için 3 çift katlı kök, bu tek katlı kök. Zaten bu pozitif, bu da pozitif, bölümü pozitif. Çift katlı aynen bırakır, tek katlı değiştirir. Sıfırdan küçük olduğu yerleri soruyor burası. Yani eksi sonsuz 2 aralığı 2 dahil mi? Değil, tanımsız yapar. Ama ne diyoruz? 7 Adana. Şimdi iki farklı fonksiyon incelemesini yapmıştık. Bir mutlak değer kuralını hatırlatalım. Mutlak A küçüktür B. Bunu eşitsizliğe çevirmek için ne yapıyoruz? Mutlağı kaldırıyoruz. Üst sınırın eksilisini alt sınır olarak yazıyoruz. Bu mantıkla biz de mutlaktan kurtulalım. Üst sınır 6 idi. Eksilisini alt sınır olarak alalım. Burayı bir fonksiyon, burayı bir fonksiyon olarak alacağız. Bu fonksiyona fx, bu fonksiyona gx diyelim. Hepsini bu tarafa toplayalım. 0 küçüktür x kare eksi 5x artı 6. Yani diğer deyimiyle x kare eksi 5x artı 6 küçük büyüktür 0 diyebiliyoruz. Buna ne dedik? Fx fonksiyonu. Şimdi geldik gx'e. Gx fonksiyonu. Bunu karşıya atarsın. Zaten x kare eksi 5x artı değil. Karşıya geldi. Eksi olarak geldi. Küçük eşittir 0. Bu iki fonksiyon incelemesini yapman lazım. Bunun çarpanları x eksi 2 çarpı x eksi 3 küçüktür 0. Bunun çarpanları x eksi 6 çarpı x artı 1 küçük eşittir 0. <coughs> Özür dilerim. Devam. <coughs> Oo, hapşuramıyorum bile. Devam. Bunun kökleri 2'ye 3. Bunun kökleri eksi 1'e 6. Küçükten büyüğe yaz. Eksi 1, 2, 3, 6. İki farklı inceleme yapacağız. F ve G. F fonksiyonun kökleri 2'ye 3. G fonksiyonunun eksi 1'e 6. Baş katsayısı pozitif tarafın 6'dan büyük, yani en küçük, en büyük kökü sağından başlanır. Artı burada da aynı. Kök gör değiştir. Kök gör değiştir. Kök gör aynı. Şimdi geliyoruz. Gx'in fonksiyonu 6'dan büyük değerler için pozitif. Kök gör değiştir. Aynı aynı kök gör değiştir. Ben fx'in ne olduğunu biliyorum. Sıfırdan büyük olduğu yerleri istiyorum. Yani bura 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 bura. Gx'in de sıfırdan küçük olduğu yerler. Bura. İkisinin kesiştiği yerleri bulmam lazım. Bak bu aralıkta ikisi de sağlanıyor. Burada da sağlanıyor. Eşitlik olduğu için sınır değerleri de alınır. Eksi 1, 0, 1, 2 bu değerler buradan geliyor. Buradan da 3, 4, 5, 6. Sağlayan değer 8 tanedir. 8 Ceyhan.
Defalarca anlattık, kaçırmaman lazım. Analitik düzlemde parabollerinin grafikleri verilmiştir. Buna göre taralı bölgeyi ifade eden alan hangi eşitsizlik sisteminde doğru verilmiştir? Bir defa baş katsayı negatif olduğu için bunun bu grafik olduğunu yanına yazmasa bile anlaman lazım. Mesela şuradan başlayalım, pardon. Baş katsayı pozitif, bu budur. Bunun yukarısı taranmış değil mi? Ve çizgi kesikli mi? Değil. Üstü de dahil. O zaman büyük eşittir. Yani y büyük eşittir x kare eksi 16. Y büyük eşittir. Büyüktür değil. Bu gitti. Bu şık gitti. Küçüktür değil. Büyük eşittir. Küçük eşittir değil. Büyük eşittir. Burada da dikkat et, y 16 eksi x kare. Bunun neresi taranmış arkadaşlar? Aşağısı taranmış. Bunun aşağısı ve kendi de dahil. Yani küçük eşittir. Büyük eşittir de olamayacağına göre bu şıkkı da bu şekilde eledim. Edirne. Tamam. Ona gelelim baba. Üslü sayı bilgini de burada konuşturman lazım. Bir ifadenin takla atmış hali 2 bölü 3'ü 3 bölü 2 ile çarptığı zaman dengeyi bozmamak için kuvveti eksi 1 ile çarp. X kare eksi 10'dur. Küçük eşittir. Şurayı burada düzenleyelim. 27 bölü 8 3 bölü 2'nin kübüdür. Bölü x. Üstün üstü çarpılır kuralından şöyle yazarım. Tabanı yazarım. 2 tane üst var mıydı? Evet. Üstleri çarpar tek kuvvet haline yazarım. Aynı sayının kuvvetleri. Dikkat et. Sayı birden büyük mü küçük mü ona bak. Birden büyük. O zaman tabanlar aynıysa görmezden gel. Sayılar arasındaki sıralama kuvvetler arasında da vardır. Karşıya at. X kare eksi 3x eksi 10 küçük eşittir 0. Bunun çarpanları x eksi 5 çarpı x artı 2 küçük eşittir 0. 5 eksi 2 kökler. Eksi 2 5. Artı eksi artı. Sıfırdan küçük olduğu yerleri yok. Bu arayı söylüyor. Eksi 2 5 aralığı. Eksi 2 eksi 1 0 1 nokta nokta 5. Kaç tane sayı var? 2 burada. 5 de burada 7. 0 da unutma. 8 tane olduğu görülür. 10 Denizli. Şimdi ince detay. Eşitsizliğin çözüm kümesi veriliyor. Eksi 5 3 aralığındaysa A eksi B nedir? Şimdi bu kök A. Bu kök eksi B. Sen çözüm kümesini yazdığında kökleri yazacağım ya şimdi ben. Hangisi küçük? İşaret seni aldatmasın. Şöyle düşün. A eksi 5 olsun. Bu eksi 4. A bu kök eksi 5. B eksi 4 de önüne eksi gelecek. Bu artı 4. Demek ki büyük olan eksi B. Küçük olan A. Çözüm kümesi başka sayı pozitif zaten. Pardon negatif. Eksi artı eksi. Nereden biliyorum negatif? Artının eksinin çarpımından eksi. 0. Dan büyük olduğu yerler istiyor. Burası. Eksi 5 3. Eksi 5 3 ise. Eksi 5 burası 3 burasıdır. A eksi 5 çıktı. B eksi B 3 ise B de eksi 3. Önüne de eksi geldi. Artı 3. Bu toplam işlemlere dikkat ettiği sürece eksi 2 gelir. 11 Denizli.
Evet, yine tekrar, yani öğrendiğimiz bilgileri tekrar. Analitik düzlemde tepe noktası 3'e 9 olan ve orijinden geçen parabol verilmiştir. Buna göre boyalı bölgeyi ifade eden. Tepe noktası R'ye K olan bir parabolün denklemi nasıl yazılır? Y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K formasyonunu yazarız. R tepe noktası R bu, K bu. R3 K9. Y eşittir A çarpı x eksi 3'ün karesi artı 9 ve orijinden geçiyor 0'a 0. Y yerine 0, x yerine 0 sağlar. 0 yaz eşittir 0 eksi 3 eksi 3 karesi 9. 9a artı 9 a buradan eksi 1 gelir. Şimdi pratik olalım. Y eşittir. Karesini alayım, hepsinin önüne eksiyle çarpayım. Şurası nedir? X kare eksi 6x artı 9 ya, önüne eksi var, eksi içeri dağıt. Eksi x kare artı 6x eksi 9, yanında da bir daha şuradaki artı 9'u unutma. Bu bunu götürür. Parabolün denklemi y eşittir eksi x kare artı 6x. Şimdi parabolün neresi taranmış? Hem üstü kesik yok hem aşağısı. O zaman küçük eşittir. Dikkat et, x kare eksi 6x değil, baştan hele. Eksi x kare artı x. Bu değil. Peki eksi x kare artı 6x ne? Küçük eşittir. Küçüktür değil, büyük eşittir hiç değil. Küçük eşittir. Bir eşitlik bile soruyu değiştirebiliyor. 12 Denizli. Bu test bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.